İsim Mustafa Arslan, sınırlı sorumlu Evren Sanayi Sitesi Başkanıyım. Efendim tabii ki şimdi Evren Sanayi Sitesi'nin isminin değişebilmesi için bizim ana sözleşmemizde, kuruluş protokolümüzde burası sınırlı sorumlu Şanlıurfa Evren Sanayi Sitesi Kooperatifi ile Evren Sanayi Sitesi zaten bir bütündür. Çünkü neden? Bu sitenin yapımını Evren Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanlığı yapmıştır. 12 Eylül geldiği zaman biz 12 Eylül'ü darbeyi yapanları lanetliyoruz. Allah belalarını versin. Ancak şimdi zaman zaman hep bizi orada çağrıştırmaları bu yanlış. Neden yanlış? Örneklemek gerekirse ülkemizin birçok yerinde işte darbecinin adı soyadıyla yapılmış olan yollar, siteler, mahalleler var. Bizim sadece Evren Sanayi Sitesi demek ne demek? Kainat demek. Ha eğer ki burada şahsın ismi soy ismiyle olmuş olsaydı bizim açımızdan ciddi bir problemdi. Her 12 Eylül'de insanlar kendini gündeme getirmek için bizim buradaki sitemizin gündeme getiriyorlar. Peki diyelim ki Sayın Meslek Odası Başkanı diyor ki ben burayı oda olarak karar aldım, belediye meclisine müracaat ettim. Belediye meclisi veya belediye buradan bir görüş sormuş mu? Yok. Şimdi kapılar, bu yatırımlar, mülkiyeti, parası hepsi Evren Kooperatif vermiştir. Ola ki daha buna gelinceye kadar sabah olur. Sanayi sitemizde yetişen genç nesil had safhada iş yeri problemi ciddi anlamda sitemizde bir kaynama oluşturmuş. İş yerlerimiz 4'e 5'e bölünmüş. Biz kalkmışız efendim Evren Sanayi ismi değişsin mi değişmesin mi? Ya Allah aşkına bu topluma, bu insanlara bu ne kazandırıyor? Burada 5000 iş yeri var. Bunların ticareti, çeki, senedi, faturası, ticaret odası kaydı, sicili hepsi Evren Sanayi olarak geçiyor. Sadece oraya bir levha koymakla değişmiyor. Bizim burada ciddi anlamda ulaşımla da ilgili temel problemlerimiz var. İş yerlerimizle ilgili ciddi problemlerimiz var. Şimdi biz bunları çözmeden efendim ben bir karar alıyorum, burayı değiştiriyorum. Burada 5 tane meslek odasının esnafı var. O ya zaman diğer meslek odalarımızda yarın farklı bir isim getirsin. O da desin Hasan olsun, önersin. Öbürü desin Mustafa olsun. Öbürü desin şu olsun. Ben meclise öneriyorum. Bu sanayi sitemizi geriyor, insanlarımızı geriyor. Bizim bu konuda diyelim ki baktığımız zaman eser bu camiye ekonomik olarak, sosyal olarak katkı getirecek, sunacaksa biz olağanüstü genel kurulda yapalım, rica edelim, yüz göz öpelim, diyelim aman sitemize, esnafımıza büyük bir kazanımı var. Bunun hemen değişmesi lazım. Ya kardeşim yok böyle bir şey.
Ulaşımla ilgili sitemizin giriş çıkışında köprü kavşağımız var. 4-4,5 yıl geçmesine rağmen biz halen maalesef trafik sorunu çözemedik. Altyapı ile ilgili kanalizasyonlarımız imar planında belirtilmişin dışına yapılar çıkılmış, ardi alanlar dükkana dönüştürülmüş, kanallarımız iş yerinin ortasından geçiyor. Büyükşehir Belediyesi'ne talep etmemize rağmen halen bununla ilgili en ufak bir mesafe kat edilmemiş. Bize bu isim değişikliği ve esnafa, ben esnafın içerisindeyim, ciddi anlamda tepkiler oluşuyor. Esnafımız geriyor ve esnafımız bu kadar gerilmeyi hak etmiyor. Eğer ki biz bu gerilmeyin önüne geçmezsek bu seçim süreci içerisinde esnafımızı maalesef olumsuz noktaya taşıyacak bu yapı. Biz buradan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Bey'in daha duyarlı olup buyursun bir anket yapsınlar. Şanlı şehrimizi germeye, esnafımızı germeye hiç kimsenin hakkı yoktur. O zaman gelsin yatırımlı yapsın. Bu kadar sorunlarımız varken kuru kuru kurbanı oldum. Nedir? Ben ismi evrenden çıkarttım, akaba yaptım. Ya Allah aşkına böyle bir şey olmaz. Yarın peki Sayın Başkan adaylarımız geldiğinde önümüzde yerel bir seçim var. Ben aynı zamanda AK Parti Yönetim Kurulu üyesiyim. Bu dönem müracaatım olmadı. Partinin mensubu olmaktan da şeref duyuyorum. Ben tarafım. Ayrı bir konu. Ancak burada bir sorun var ise bu sorunu gerçek muhataplarından dinlemeden bir meslek odası başkanımız kendini gündeme getirecek. HDP meclis üyeleri belediye meclisinde işte Mustafa Aslan efendim isim değişmemesi için kamuoyu oluşturmaya çalışıyor. Ya ben niye kardeş? Ben eğer ülkenin ilin faydasına da şu saat iki saat yazı yazarım, hiç bu görevi de bırakırım. Ben 25 yıl yapmışım. Başım göğe vermiş. Ne olacak? Ben esnafa hamballık etmişim. Ben şanlı şehrimizi seviyorum. Ülkemizi seviyorum. Burada baktığımız zaman Oduncular Kömürcüler Odası bizim ortaklarımızdan mı? Evet. Marangoz Mobilyacılar Odası Sayın Adiyöge, Mehmet Çay, Sayın Fuat Çakır, İzzet Badıllı, Evren Sanayi Sitesi Kooperatif ortaklarındandır. Onların esnafları ne diyor? Sadece Tamirciler Meslek Odası'nın ben böyle talep ettim, yaptım, asarım, keserim. Bu esnafı eğer bu kadar geleceklerse, fayda gelmekten fayda buluyorlarsa buyursunlar yapsınlar. Ben ne diyeyim kardeşim?